Trakya'da evcil hayvanların kayıt altına alınması uygulaması sürüyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın evcil hayvanları dijital kimliklendirme çalışması devam ediyor. Kedi, köpek ve gelinciklerin kimliklendirilmesi ve kayıt altına alınmasına dair yönetmelik kapsamında başlatılan uygulamaya Trakya'da hayvanseverler ilgi gösteriyor. Evcil hayvanları ile Tarım ve Orman Müdürlüklerine ya da veterinerlere gelen vatandaşlar çip işleminin ardından hayvanlarını ev hayvanı kayıt sistemine dahil ettiriyor.
Sokağın Bunlar kendi dünyayı onlar boş alan bulamıyor, öyle mi diyeceğiz?
Kullanmıyor.
Değil mi? Hayırlısı.
Abi elini çeksen. Heh, bak şöyle. Şimdi daha sakin bir kedi gelecek.
Orada da mı kedi var? Oo, kedi de var.
Var var burada.
Bunun adı ne?
Lili.
Bunun, bunun cinsi nereden getirdiniz bunu? Yurt dışından.
Yok, hayır hayır. Onu
Buradan aldınız.
Mustafa sen şu kişilere, sen ne iş yapıyorsun orada?
yani bir arkadaşımın.
Ben bakıyorum ben Önce.
Gel baba şöyle geç. Sen kayıt işini bitir baba.
Böyle.
Sahipli hayvan sahipleri, evcil hayvan besleyen vatandaşlarımız bu ayın sonuna kadar, otuz bir Aralık'a kadar ellerindeki hayvanları Tarım İl ve İlçe Müdürlüklerimize getirip çip takacaklar.
altmış lira da karne. altmış lira toplam. Her gün tekrardan insan buraya getir.
Biz aynı evcil hayvanları da diğer hayvanlarımız gibi kayıt altına alıyoruz.
Uzası yapıldı mı?
Bundan sonra sahipsiz hayvanlar problemini en aza indirmek için vatandaşlarımızdan ellerindeki hayvanları getirip çip takmalarını istiyoruz.
Tamam, şu anda çip takacağız. Çip orada mı? Sende mi?
Cezai müeyyidesi var bundan sonra. Ceza yememek için lütfen hayvanlarınızı getirip çiplerini takın diyoruz. Ya şöyle, bizim kestiğimiz cezalar var. Bizim amacımız ceza kesmek değil. Bizim amacımız hayvanların kayıt altına alınıp e, sahipsiz hayvan problemini devlet eliyle ve vatandaşlarımızın eliyle en hızlı bir şekilde çözmek. Amacımız bu.
Evet, okudu.
Baktım birisi e, almış, niye götürüyorsun dedim, çöpe atacağım dedim.
Karnen oldu.
Benim de vicdanım el vermedi.
altmış lira veriyorum Mustafa abi.
Ya işte insanlığın gereği bu. Yani vicdan meselesi. Zaten inanan bir insanda vicdan olması lazım. Canlılara değer vermek lazım. Tedavisini yaptık işte. Uğraştık yani, bu duruma getirdik. Yani vicdanım rahat. Ee, İnsanlar, herkesin böyle olmasını istiyorum. Yani onların da yaşam hakkı var. Her şeyden önce canlı.